Dostlar selamlar. Evet, geçtiğimiz hafta oldukça volatilite bazlı, oynak, dalgalı bir Borsa İstanbul izledik. Ve haftanın son açılış günü Cuma günü de Borsa İstanbul 4 hisseye birden tedbir getirdi arkadaşlar. Şimdi bu haberimizi sizlere bunu sunmak istiyorum. 3 hisseye kredili işlem yasağı geldi. SPK'nın kararı uyarınca ve VBTS kapsamında, volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında 3 hissenin paylarına bir ay boyunca kredili işlem tedbiri geldi arkadaşlar. Yani açığa satış zaten var. 17 Ocak 2024 seans sonuna kadar bu 3 hissede kredili işlem yasağı gelmiş oluyor ki olmayan parasıyla kimse satış yapamayacak. Briyat, Grain Türk ve İsfaş. Bu 3 hisse arkadaşlar 12. ayın 18'inden 1. ayın 17'si işlem sonuna kadar kredili işlemlere tedbir olarak konuldu. Kredi işlemler yasaklandı. Bir hisseye de emir paket tedbiri geldi arkadaşlar. Bu emir paket tedbiri de aynı tarihlerde 17 Ocak seans sonuna kadar UMPAŞ paylarında emir paketi tedbiri uygulanacak. Emir paket tedbiri uygulandığı süre boyunca tabii ki brüt takas, açığa satış ve kredi işlem tedbirleri de uygulanmaya devam edecek. Evet, bu 4 hisseye gelen tedbirlerle birlikte Borsa İstanbul oynaklık dolayısıyla küçük yatırımcıyı korumak amacıyla tedbir getirmeye devam ediyor hisselerde. Lütfen bunu kötü olarak da algılamayın. Tamam, hacimsel olarak düşüklük olabilir hisselerde ancak bunların hepsi küçük yatırımcıyı daha çok koruyucu tedbirlerdir. Selamlar, saygılar hepinize, iyi hafta sonları. Buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyiniz.